E, bu da e, bu da erkekler için demeyeyim ama gerçekten hani erkeklerin seveceği bir e, şey.
Evet, sen bunu çok övüyorsun. Ne olduğunu bilmiyorum bunun.
Abi mükemmel. Hani net yani.
Ne ne hikayesi?
Hani net söylüyorum.
Tamam, mükemmel. Ne ama?
Mükemmel. Şimdi geçen de söylemiştim ya hani bu e, Sakamoto Days var.
Sakamoto Days.
Şimdi buradaki yani baktığın zaman konu şu. E, adam yaku, şey Yakuza ve e, Yakuza'nın şeyi e, şeyi kiralık katil diyeceğimiz bir adam.
Hı hı.
E, aslında kendini Yakuza'dan da görmüyor. En sonunda bu iş sonunda bunu diyorlar ki ya gel sen seni e, low profile alacağız. Bir şehre yerleşeceksin ve bir işe gireceksin.
Hı hı.
E, gizleneceksin diyor.
Gizleneceksin tarzı bir şey mi?
Bir sene gizleneceksin diyor ve orada da bir yine bir küçük bir Yakuza var, tamam mı? O küçük Yakuza e, bu, tabii tabii mükemmel.
Bakayım çizimlerine ben de. Oha, çizimlere bak be.
Küçük Yakuza bunun peşine takılıyor. Bir de kız var. Bu da onun gibi kiralık.
Hı hı.
E, kardeşiz diye bunlar oturuyorlar ama e, kız devamlı ikisi farklı ama kardeşiz.
İkisi farklı e, Yakuza sahip.
İkisi, evet, ikisi de killer yani. E, ve şimdi bunlar aynı evdeler. E, adam bir işe giriyor.